Okuldaki başarılarını duymayan yok zaten. Aferin sana, zeki çocukmuşsun.
Hoş geldin Fırat.
Hoş bulduk İdil.
Ailen de bu okul sürecinde destek olmuştur sana tabii.
Tabii. Fırat'ın ailesi son derece aristokrat.
Anne, bak bu böyle konuşmaya devam edecekse eğer ben de gideceğim.
Tamam, sakin. Şaka yapıyorum.
Evet, ailem bana çok destek oldu. Özellikle annem.
Annen ne işle meşgul demiştin?
Nermin Hanım, ben salonun...
Benim annem gündeliğe gider. Eğer gündelik işi yoksa etrafta ne kadar apartman varsa hepsinin merdivenlerini siler. Alın teriyle kazandığı üç kuruşla hepimizi okuttu. Okutmaya da devam ediyor. Ama annemi insan yapan özelliği bu değil. Annem kimsenin kalbini kırmaz mesela. Kimseyi aşağılamaz. Üzmez. Bir de o kadar güzel sever ki benim annem. Dünyaya bir daha gelsem yine beni o doğursun isterim.
Gurur duyarım böyle bir annenin evladı olduğum için. Hadi anneciğim bırak onu.